Bir yer değiştirdiğinde vuralım.
Sapsarı, sapsarı elbisesi var.
Çıktığında bu taraftan çıkarsa vuralım. Benim açım çok iyi şu an.
Aynen öyle.
Soldan yemezsem tabii.
Kapıyı görüyorum ben de. Spreyleriz. Ha, sağda lan adam şurada lord.
Gidiyor ileri, gördüm. Atalım diyorsan atalım.
At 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 at. Kapı açık çıkıyor ha.
Tamam, onu bırak, onu bırak.
Onu saldım aynen. Aha. Uzak tutuyorlar. Helikopterin o tarafa doğru bir şey tutuyor bana. Helikopterin oradan bir yerden ses geldi, göremedim onu.
Gördüm ben de bakıyorum.
Ha, gördüm şurada lord adam. Şunun arkasında bir canı var. Sarı sarı. Bir canı var.
Siktir.
Sadece bir. Aha, sağdan başka bir tutuyor lan bana. Gördün mü sarının arkasındaki adamı?
Gördüm gördüm. Geçti biraz sola geçti de.
Nereye gitti? Ha, geçtim ben orada.
Şu tarafa geçti. Ay Allah, bir daha yedi o kırmızıda şu an. Biri öldü.
Öldü. Öldü öldü öldü. İkisi de öldü.
Kırmızıdaki mi öldü?
Ha, senin o sarıyı vurdum aynen. İkisi de gitti.
Ha, tamam tamam, güzel.
Bana sarı sağdan bir iki mi?
2. 2 2 2 2. Bizim yanımıza, arkamıza dolaşmaya çalışıyorlar. Ben sağlarına dolaşıyorum. Sağlarına dolaşıyorum.
Buradaki adamı şey yapamadım.
Onlar sana bakacaklar.
Buradaki adamı
Tamam, önemli değil. Ben gördüm şimdi hala sağlıyorlar.
Tamam, ben görmüyormuş taklit yapıyorum. Sen önüne mi çıkacaklar?
Aynen.
Senin önüne doğru geliyor.
Sen atsana atsana bir iki tane oradan bir şeyler. Tamam. Tam çıkmadı yani. Biri düştü abi.
Gel.
Çok güzel. Kayanın arkasında.
Ha, gördüm. Kaya.
Headshot'lı.
Bir canı var. Bir canı var.
Öldü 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 öldü.
Kaya.
Çok güzel abi.
Bana iki tane eşliler vuruyordu abi.
Aynen.
Yine body atıyor.
O beni görmüyor. Giriyorum onun yerine beni doğru.
Çok pahalı çıkıyor ya. Gidiyor sağa doğru gidiyor. Bunun arkasına gitti. Gidiyor sağa doğru, alana doğru. Aha. Şuraya tepeye doğru çıksak.
Görüyorum görüyorum şu an. Görüyorum. Spreyleyebilirim.
Sıkalım. Sık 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 sık.
Göremiyorum şu an. Düştü abi. Güzel.
Öyle. Yerde vurdum.
Vur vur. İkinciye bakıyorum ben de arkadaş var mı?
Gel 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 gel.
Senin yanına geliyorum ben arkadan.
Sağda.
Öldürseydin düşmedi mi? Kaçtı mı?
Yerde bir tane daha vurdum da kaçtı. Bir bomba saldım.
Gidelim o zaman ya, beklemeyelim hiç.
Gel gel. Bir dakika. Arkadaş burada bir yerde.
Öldü bu. Öldü. Nerede? Öldü mü? Çok güzel abi.
Öldü öldü.
Çok güzel abi. Çok güzel abi.
Ver kapışsın. Sen kurtarırsan beni oyunu kurtarırız gibi geliyor.
Tamam. Ya ağaçların arasından vurdu ya.
Bu orada bir kişi kaldı galiba. Alan bizim arkamızda adam. Lord şurada bir yerde kaldı biri.
Tamam.
2-3 kayıp buna göre.
Sarıda 7. Geçen sefer body yedi. Bana sıkıyor. Bana mı sıkıyor?
Öldü o.
Aha tamam. Açtı onu güzel. Adam bakalım şimdi bu harabelerin arasında.
Hı. Önümüzde önümüzde. Alana girmemiz lazım bizim.
Nerede bu orospu çocuğu? Onun o mu? Ben onu görmüyorum. Benim alan hemen bizim önümüz ama
Abi gireceğiz bir şey.
2-2 kaldık abi Lord. Onlarla ikimiz kaldık ya, başka adam yok da.
Lord aşağı inmemiz lazım bizim.
Nerede adam?
Beklemeyelim, alan geliyor.
Biliyorum biliyorum. Sol. At sisleri abi ya.
Yok, sisim yok benim, bitti.
Adamı da kapatabilirsin amına koyayım. Şeyimiz var nasıl olsa. Adamı kapatabiliriz sislerle.
İkisini de gördüm solda.
İkisi de burada önümde Lord.
Hı hı.
Biri düştü.
Çok güzel.
Sağ ağaçta kaldı. Sağ. O sarının kaldı. Bir canı var.
Öldüm ben, öldüm. Can basıyorum. Kalkacağım şimdi. <laughs> Helal be.